Zamanda bir mekan, taşla kaplı bir saat. Zamanın durduğu yerde akıp gidiyor hayat. Kimler gelmiş, kimler geçmiş, hiçbirinin önemi yok. Zaman nefes almıyorken kuşlar bile karnı tok. Bu titreten rüzgar mıydı onu tümüyle donduran, yaşamın ilk canlısını bir nefeste solduran? Yoksa biz mi küstürdük zamanımızı dünyaya? Bin bir söz söyledik ona, belkilerle, güyayla. Aldı dedik, verdi dedik, zamanla gitti, geldi dedik. Getir dedik, geçir dedik, bin bir sorumluluk yükledik. Ah dünyanın gemisinde bizi götüren zaman, senin sırtında aldı insan bunca sınav ve imtihan. Sen durursan biz biteriz. Al canımdan düş yoluna, bir senin gücün yeter. Hepimiz için sonsuza.